Veri konu anlatımı, daire sorularının çözüm. Birinci soru. Yandaki dairesel grafik bir devlet üretme çiftliğinde bulunan manda, inek ve keçi sayılarının dağılımını göstermektedir. Bu çiftlikte manda sayısı 44 olduğuna göre devlet üretme çiftliğinde bulunan keçi sayısı kaçtır? Şimdi burada yapacağımız ne verilmiş? Manda 44 ve onun karşılığı 110 derece verilmiş. 110 dereceyi 44'e oranlıyorum. Eşittir. Keçi sayısını istiyor bizden. 100 derece, dereceler üstte, bölü keçi sayısı. Şimdi burada sadeleştirme var mı? Var. Birer sıfır gitti. 11 bölü 44, 10 bölü keçi. 11'e bölersem burası 1, 11'e bölersem burası 4 olur. 1 bölü 4 eşittir 10 bölü keçi sayısı. Şöyle bir çarpma yapacağız. Biz buna içler dışlar çarpımı diyoruz. 1 ile K'yı çarparsam K, 4 ile 10'u çarparsam 40 yapar. 4. Yandaki dairesel grafik bir devlet üretme çiftliğinde bulunan manda, inek ve keçi sayılarının dağılımını göstermektedir. Bu çiftlikte inek sayısı 75 olduğuna göre devlet üretme çiftliğinde bulunan keçi sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi ne verilmiş? 75 ineğe karşılık 150 derece verilmiş. 150 dereceyi yazıyorum. Bölü 75 inek eşittir. Ne istiyor benden? Keçi sayısını istiyor. Öyleyse keçi 100 derece ile gösterilmiş. 100 bölü keçi sayısı. Şöyle her iki taraftan birer tane sıfır yok ediyorum. 15 bölü 75 eşittir 10 bölü K. 15'e bölersem burası 1, burası 5 olur. Buradan da 1 bölü 5 eşittir 10 bölü K olur. K eşittir 5 ile 10'u çarparsam 50 yapar. 1 ile K'yı çarptım K, 1 ile K'yı çarptım K, 5 ile 10'u çarptım 50 yapar. Buradan da 50'yi ne yapıyorum? İşaretliyorum. Buradan 40'ı işaretliyorum. Bunu başka nasıl yapardık? Şöyle bir düşünelim. 150'yi dereceyi 75'e bölersem 2 derece olur. Yani bir tane inek 2 derece ile gösterilir. Keçi sayısı istendiği için 100 dereceyi de 2 dereceye bölersem Eşittir 50 keçi sayısı olur. Veya şöyle de yapabilirim. 75'i 150'ye bölerim. 0, 0,5 defa var. 750 yapar burası. Çıkarırsam 0 tam onda 5 ile 100'ü çarparım. O da eşittir 50 yapar. Aynı işlemi burada da yapabilirim. Şimdi burada 110'u 44'e bölüyorum. 4'e bölersem, 11'e bölersem burası 10 olur. Burası da 4 olur. 10 bölü 4. O da eşittir 5 bölü 2. Şimdi ne yapacağım? 100'ü 5 bölü 2'ye böleceğim. 100 çarpı 2 bölü 5 olur o zaman. 200 5'e bölersem 40 olur. Ya da 44'ü 110'a bölüyorum. Buraya bir 0, buraya bir 0, 4 defa var. 440 yapar. 0 tam 10'da 4 ile 100 dereceyi çarpıyorum. O da 40 yapar. Böyle de bulunabilir. Yani kısaca burada buraya ben A dersem rengini değiştiriyorum. Bu A yolu, şuradaki B yolu, şurada C yolu olur. Burası A, burası B, şu da C olur. İkinci soru, yanındaki dairesel grafik bir devlet üretme çiftliğinde bulunan manda, inek ve keçi sayılarının dağılımını göstermektedir. Bu çiftlikte manda sayısı 55 olduğuna göre devlet üretme çiftliğinde bulunan inek sayısı kaçtır? Yine kırmızı renkle yazacağım. Şimdi yaptığımız şey neydi? 110 dereceyi 55'e bölmekti. Eşittir. Neyi istiyor bizden? İnek sayısı istiyor. 150 derece bölü inek sayısı. Şimdi 110'u 55'e bölersem burası 2 olur. Yani 2 bölü 1 eşittir 150 bölü inek sayısı. 2'ye bölersem 1, 2'ye bölersem burası 75 olur. Yani inek sayısı eşittir 75 olur. Şimdi inek sayısını 75 olarak bulduk. Yine diğer yolları yapacağım. Buraya A dedim. Buraya B diyeceğim.
110 dereceyi 55'e bölüyorum. 2 derece. 150'yi dereceyi 2 dereceye böleceğim. O da 75 inek yapar. Veya 55'i 110'a böleceğim. Bir sıfır buraya. 5 defa var. 550 yapar burası. Çıkarırsam 0 tam 10'da 5 ile 150'yi çarpıyorum. 0 10'da 5 1 bölü 2 demektir. 150'yi 1 bölü 2 ile çarparsak 75 yapar burası. Ya da 0 10'da 5'in 0 10'da 5'i 150'nin 0 ile çarparsak 5 yapar. 15 ile çarparsak 75 yapar. Yani 3 yoldan da yaptık. Beşinci soru, yandaki dairesel grafik bir devlet üretme çiftliğinde bulunan manda, inek ve keçi sayılarının dağılımını göstermektedir. Bu çiftlikte keçi sayısı 200 olduğuna göre devlet üretme çiftliğinde bulunan manda sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi ilk yaptığımız şey 100 derece. Şurada A diyorum. 100 derece bölü 200 eşittir. Bizden manda sayısını istiyor. 110 derece bölü manda sayısı. Şimdi burası 2 0 giderse 1 bölü 2 olur. Yani şu şekilde olur. 1 bölü 2 eşittir 110 bölü manda sayısı. 1 ile M'yi çarparsak M yapar. 2 ile 110'u çarparsak 220 yapar manda sayısı. Şimdi B yoluyla 100 bölü 200 eşittir. O da ne yapar? 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2. 110'u 1 bölü 2 ile ne yapacağım? Çarpacağım. Ya da 110 çarpı 1 bölü 2. O da eşittir. Özür dilerim, yanlış söyledim. 110'u 1 bölü 2'ye böleceğim. 110 bölü 1 çarpı 2 bölü 1. O da eşittir 220. C diyorum. Bu sefer de ne yapacağız? 200'ü 100'e böleceğim. 2.
110 dereceyi 2 ile çarpacağım. 220. A, B, C şekilde ne yaptım? Soruların çözümünü gösterdim. Üçüncü soru, yandaki dairesel grafik bir devlet üretme çiftliğinde bulunan manda, inek ve keçi sayılarının dağılımını göstermektedir. Bu çiftlikte manda sayısı 88 olduğuna göre devlet üretme çiftliğinde bulunan hayvanların toplamı kaçtır diye soruyor. Yine buraya A diyeceğim. Şimdi açı 110 derece bölü hayvan sayısı 88 eşittir. Neyi istiyor bizden? Hayvanların toplamı kaçtır diyor. 100 bölü keçi sayısı. 100 bölü keçi sayısı. Şimdi buradan bir sıfır, buradan bir sıfır aldım. Ne kaldı? 11 bölü 88 eşittir 10 bölü K, yani keçi sayısı. 11'e bölersek 11 1, 88'i 11'e bölersek 8. K ile 1'i çarparsam K, 8 ile 10'u çarparsam keçi sayısı 80. Şimdi yine 110 bölü 88, o da eşittir 150 derece bölü inek sayısı. Sıfırları yok ediyorum. Ne kaldı? 11 bölü 88 eşittir 15 bölü i diye yazıyorum. 11'e böldüm 1, 11'e böldüm 8. Şimdi inek sayısını bulmak için ne yapıyorum? 8 ile 15'i çarpıyorum. 120 tane inek var. 120 artı 80 artı 88. O da eşittir 288 yapar. 6. Yanında dairesel grafik bir devlet üretme çiftliğinde bulunan manda, inek ve keçi sayılarının dağılımını göstermektedir. Bu çiftlikteki inek sayısı 600 olduğuna göre devlet üretme çiftliğinde bulunan hayvanların toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde buraya A diyorum. Neler verilmiş? İnek verilmiş 600 ve onun karşılığı 150 derece verilmiş. 150 derece bölü 600 eşittir 100 derece bölü keçi sayısı, 110 derece bölü manda sayısı. Şimdi buradan şöyle bir sadeleştirme yapıyorum. Üçünde de. Ne kaldı? 15 bölü 600.
eşittir 10 bölü K. O da eşittir 11 bölü M. 15'e bölebiliriz. 1. Burası da 40 yapar. Şimdi 1 bölü 40 eşittir 10 bölü keçi sayısı. 1 ile K'yi çarparsam K, 4 ile 40 ile 10'u çarparsam 400 keçi yapar. Yine 1 bölü 40 eşittir 11 bölü M. 1 ile M'yi çarparsam M, 40 ile 11'i çarparsam 440 manda yapar. Şimdi bunların toplamını istemiş. 600, 400, 440. Toplarsam 0, 4, 10, 14. 1440 yapar. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.